Merhaba dostlar ve beni dost kabul edenler. Bugün sizlerle Şenpazar ilçesi Dağlı Köy sınırlarında bulunan, metrelerce yukarıdan başlayıp kayaların üzerinden süzülerek dökülen Değirmendere Şelalesi'ni göreceğiz. Yolculuğumuza Şenpazar ilçesinden başlıyoruz. Kastamonu'dan 6 kişilik ekibimizle geldiğimiz Şenpazar'da Kubilay ve Ünal Beylerle buluşuyoruz. Şenpazar'dan Cide yönünde hareket etmek üzere Dereköy üzerinden Yörecik köyüne ulaşıp araçlarımızı burada bırakıyoruz. Dik sayılabilecek toprak yoldan zikzaklar çizerek Şehriban Çayı'na ve aynı zamanda Aydos Kanyonu'nun girişine iniyoruz. Önümüzde aşmamız gereken geniş dere yatağı ile Şehriban Çayı var. Çaya inmemizi sağlayan toprak yol vaktiyle karşı geçede bulunan Kısık köyüne ulaşımı sağlayan yolmuş. Lakin köy artık boşalmış, bu sebeple bu yolda kullanılmaz olmuş.
Yok. Aşağısı daha çok.
Çay üzerinde var olan köprüler ise sel sebebiyle yıkılmış. Çay kenarında aşağı yukarı bakınmak suretiyle suyun en sığ olduğu noktayı bulmaya çalışıyoruz. Gözümüze kestirdiğimiz bir noktadan suya girip dizlerimizin üstüne kadar ıslandığımız çaydan karşıya geçiyoruz. Islanmanın keyfini çıkararak. Şehriban çayını geçtikten sonra arkadaşlarla küçük bir değerlendirme yapıyoruz. Bildiğimiz kadarıyla şelaleye ulaşan düzgün bir patika yol yok. Arazinin de sık diyebileceğimiz çalı ve bodur ağaçlarla, kurumaya yüz tutmuş şimşir ağaçları ile kaplı olmasından dolayı en kolay yolun dere yatağı olduğuna karar verip gideceğimiz şelalenin akarının çay ile birleştiği noktadan şelaleye ulaşmak üzere yola koyuluyoruz.
Şehriban çayını geçerken ıslandığımız için dere yatağında yürürken ıslanmak gibi bir kaygımız yok. Zaten su seviyesi yüksek olmadığından gerek derenin içindeki taşlardan, gerekse yer yer dereden çıkıp kenardan yürümek suretiyle ıslanmadan yürüyebiliyoruz. Bazı yerlerde yeşilin tonu, ağaçların ve taşların yosun tutmuş hali bize adeta bir akvaryumun içindeymişiz hissi veriyor. Değirmendere Şelalesi kendisine yaklaşırken önce kayaların üzerinden süzülen küçük bir şelale, ardından 7-8 metreden dökülen başka bir şelale ile bizleri yavaş yavaş kendi muhteşem görseline hazırlıyor. Araçlarımızı bıraktığımız yerden yaklaşık 2 saat sonra Değirmendere Şelalesi'nin önündeyiz. Şelaleye kavuşan tüm arkadaşlar bu anı ölümsüzleştirmek, anı defterine yeni ve eşsiz manzaralar katmak adına cep telefonlarına ve kameralarına sarılıyor. Değirmendere Şelalesi'ni ilk kez Mart ayı başlarında bugün bize rehberlik eden Kubilay Çalık kardeşimin drone görüntüleri eşliğinde sosyal medya platformlarında tanıtımlarından ve yerel basının internet sayfalarında çıkan haberlerinden öğrendim. Kendisiyle irtibata geçmek suretiyle bugün için şelaleye gelmek konusunda sözleştik ve bu gezimizi gerçekleştirdik.
Şelale Dağlı Köyü sınırları içinde, Dağlı Köyü ile günümüzde kimsenin yaşamadığı Kısık Köyü arasında yer alıyor. İlk görüntüleri kuş uçuşu 1 kilometre mesafeden drone uçurmak suretiyle elde edilen şelalenin belki ilk defa, belki yıllar yıllar sonra ilk defa yanına kadar, önündeki havuza kadar gelen bizler oluyoruz. Ya da bunu belgelendiren bizler oluyoruz. Burada yeri gelmişken bu şelaleden haberdar olmamızı sağlayan ve bizlere rehberlik ederek buralara kadar getiren Kubilay Çalık kardeşime ve Ünal Kesmen muhtarıma teşekkürlerimi sunuyorum. Mevsimlik olduğu belirtilen, yaz aylarında suyu kalmayan Değirmendere Şelalesi, zahmetli yol güzergahını aşıp buralara kadar gelmeye değiyor. Zirve noktasından aşağı doğrudan dökülmeyip kayaların üzerinden süzülerek akıp gelen şelale, 40 metre yükseklikten tek bir noktadan çıkıp aşağı doğru inerken kayalara çarpmak suretiyle genişleyerek önünde oluşan havuza dökülüyor. Şimdi isterseniz bu güzelliğin keyfini çıkartalım. Memleket 37 olarak Kastamonu'da bir güzelliği daha görmüş olmanın, gözler önüne sermenin mutluluğu içinde gezimizi sonlandırıyoruz. Yeni gezi ve tanıtımlarımızda buluşuncaya kadar sağlıcakla kalın.